Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Dominik'te aylarca sürecek olan zorlu macera Survivor yeni formatıyla ekrana dönüyor. 3 ayrı takımın yarışacağı Survivor'dan ilk görüntüler de geldi. Ünlüler, gönüllüler ve fenomenler olarak 3 ayrı takımın mücadele edeceği Survivor 2023'ün ilk fragmanını da Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından paylaştı. Fragmanda Ilıcalı'nın Survivor adasına spor bir arabayla giriş yaptığı da görüldü. Acun Ilıcalı Survivor 2023 fragmanını, tüm yarışmacılarımıza gönülden başarılar notuyla paylaştı. Fragmanda, her yıl Survivor'a değişik araçlarla giriş yapan Ilıcalı'nın bu seneki tercihinin ise yeşil bir spor araba olduğu görüldü. Survivor 2023 heyecanı 15 Ocak Pazar akşamı başlıyor. Yarışmada ünlüler kadrosunda, Seçkin Piriler, Wilson, Zeynep Alkan, Aysu Keskin, Cansu Tuman, Yusuf Güney, Barış Telli, Murat Eken ve Berdan Mardini yer alıyor. Gönüllüler kadrosunda ise Aziz, Gizem Avcı, Aleyna, Asena, Osman Can, Özgür, Tunga ve Kardelen yarışacak. Fenomenler takımında ise Alper Rende, Buse Plan, Halil İbrahim Göker, Elanur, Çeybi Han ve Kürşat Van yer alıyor.